İyi akşamlar sevgili Oğlak burçları ve yükseleni Oğlak burcu olanlar. Önümüzdeki günlerde sizleri inşallah güzel şeyler bekliyordur diyor ve hemen başlıyoruz. Birilerinin sevinç gözyaşı akıtacağını gördüm. Gördüğünüz gibi bu sevinç gözyaşı akıyor, gözyaşı. Bazılarının sanki gözyaşı içine akıyor. İçin için ağlayan kişilerin artık mutluluktan sevinç gözyaşları akıtacakları anlamına geliyor. Ceylan çıkmış. Ceylan şans demektir arkadaşlar. İnşallah kapalı olan kısmetiniz. Kapalı da demeyelim. Allah'a şükürler olsun. Gayet e, eskiye nazaran daha iyi görünüyorsunuz. Ama şu günlerde, sanki şu son günlerde belki de sağlıkla alakalı küçük problemler yaşamış olabilirsiniz. Lakin önümüzdeki perşembe, yani bu hafta, yarın değil bir günle, perşembe gününden itibaren böyle biraz daha böyle bir şeylerin iyileştiğini görüyorum hayatınızla alakalı. Sanki kuşları görüyor musunuz? Beklenen haberlerin, aydınlık haberlerin geldiğini. Kağıt, temiz kağıtlar çıkıyor. Kağıt haberi. Yani belki işinizle alakalı, belki mahkemeyle alakalı, belki sınav kağıdı, bilmiyorum. Temiz gelen kağıtlar, aydınlık gelen haberlerinizi görüyorum. Bir de, bir de daha önceden almanız gereken, sanki yani daha öncesi gelmesi gereken paralar sanki yoldan geliyormuş gibi olmuş ama daha öncesi gelmesi gereken paraların ee, geldiğini görüyorum arkadaşlar. Kısa kısa yollar katlediyorsunuz. İnşallah yolların sonu aydınlık görünüyor. Büyük bir ihtimalle tatil amaçlı, gezme amaçlı, gerek memlekete, gerek başka şehre, belki de tatil yerine. Yurt içi, yurt dışı gezmeler, yollar açık görünüyor. Yine bakın sevinç gözyaşları akıtacaksınız demiştim ya. Bir de hiç ummadığınız yerlerden böyle beklemediğiniz küçük küçük kazançlar gelebilir. Bu da sizleri kendinizi daha iyi hissetmenize sebep olacak arkadaşlar. Böyle aileden birilerinin bir başarısını, başarısına şahit oluyorsunuz önümüzdeki günlerde. Ve kendinizden daha emin adımlarla yukarıya doğru tırmanıyorsunuz inşallah. Sanki o gücünüz, güveniniz tekrardan yerine geliyor. Yine temiz kağıt, bir gelin, biraz kilolu bir gelin, biraz kilolu bir tık balık etli bir gelin. Severek isteyerek sahiplenme karşı tarafın. Demek ki arada bir problem var ama aniden ee, bu yılanın kafasını görüyor musunuz arkadaşlar?
Böyle dimdik duruyor. Yani bu demek oluyor ki bu yılanın dimdik durması nedir biliyorsunuz? Bakın. Şuradaki adamı görüyor musunuz? Sanki dünya üzerinde omuzlarında gibi görüyor musunuz? Sanki ağır bir yükü var. Bu yılan, yani etrafımızda bu adamla alakalı, etrafında bu kişi her kim ise etrafında iyi zannettiği kişiler, iyi zannettiği kişiler böyle dimdik duruyorlar. E, ama bir yandan da zarar veriyorlar. Sanki hmm, bu kişi bu yılan kişinin yükünü taşıyor. Yani ona destek oluyor büyük bir ihtimalle. Bu kişi, bu yılan kişi bunun sayesinde, yani bu adam bütün zorluklara kar, e, o, o göğüs geriyor, omuzlarında taşıyor. Her şekilde destek oluyor etrafındaki kişilere ama etrafında yılanların olduğunu yakın zaman içerisinde görecek inşallah. Kararıyor bakın başı yılanın. Evet, bu yılan her kimse ortaya çıkacak. Daha sonra da arkasını dönüp zarar vermeden def olup gidecek. Bu kişiye gelince, evet, bir yük boynunda, sırtında, bu bir erkek, uzun boylu bir erkek böyle diz çökmüş orada, öyle kalmış. Omuzlarında çok ağır yükün olduğunu görüyorum. Ama bu verdiği emeklerin mükafatını büyük bir güç olarak parasal anlamda bir anda kurban olduğum Allah yürüyen kulum der ya, verdiği emeklerin karşılığında fazlasıyla alacak bu kişi inşallah diyorum. Üzerine ay doğacak. Aslan burcu yeni ay var. Bir Perşembe günü olsa gerek büyük bir ihtimalle ki zaten sizler de Perşembe gününden itibaren yarından sonraki dönemde hayatınızla alakalı böyle bir şeyler iyileşme sürecine giriyorsunuz, öyle diyeyim. Hayatınızda size zorluk yaşatan, sıkıntı yaşatan ya da problem her ne ise artık iyileşiyor. Gelmesi gereken haberler geliyor. Ee, bitmesi gereken işler bitiyor mesela. Çoktan uzun süredir sürüyor, iş bitmek bilmiyor. Bitse ki para gelsin, karşılığı gelsin ama bitmek bilmiyor. Onlar bitecek. Ya da engel olan, sizlere engel olan hayatınızda ne gibi sorunlar, ne gibi problemler var ise hayatınızdan def olup gidecek inşallah diyorum. Bu yılan kendi başını yiyor. Bu kişi de bir anda en tepeye, çok efendi, boynu bükük görünüyor. Yani efe, efendilikten. Bakın burada da namaz, şükür namazı kılacak. Bu kişi her kim ise şükür namazı kılıyor. Boynunun bükün, büküklüğü, düzgünlüğü, dürüstlüğü, efendiliği, yani dürüstlüğünden kazanacak anlamında. Evet sevgili Oğlak burçları. Ee, Sizler de zaten güzel insanlarsınız. Düzgün ve dürüst insanlarsınız. İnançlı insanlarsınız. İnşallah emeğinizin karşılığını fazlasıyla alıyorsunuz. Evinizin içerisine bir anda ay doğuyor. Bir anda ay doğacak. Maddi ve manevi anlamda sanki bütün problemler gidiyor, aydınlık. Bütün sıkıntılar bitiyor. Maddi manevi ferahlıyorsunuz, aydınlığa çıkacaksınız. Böyle birilerinin de uzaklarda yollar, uzak yollarda bir işinin çözülmesi gerekiyor. Biraz zor gibi görünüyor, lakin çözülecek. Kalpten her ne istiyorsanız, kalpten istediğiniz hayalleriniz gerçekleşiyor. Bu da bir kartal, şuraya bakınca bu bir kartal, kartal güç demek. Biraz önce ne demiştik? Gücüyle ezecek bu yılanı demiştim. Bakın ağzından bir şey akıyor. Şurada da birinin destek ama hayali bir şey. Yani ben yine diyorum, Allah tarafından kurban olduğum Allah sebebini verecek ve emeğinin karşılığını, mükafatını alacak diyorum ben. Çanta çıkmış. Çanta para demektir. Ee, onu da söyleyeyim. Ee, ekstra kazanç sağlayacağınız ya işler çıkacak ya da beklemedik yerlerden gelen gerek mal davasıdır, gerek daha önceden alamadığınız bir paradır ya da yaptığınız bir işin karşılığıdır ya da fazlasıyla gelecektir. Parasal anlamda da rahatlayıp bereketleniyorsunuz. Dediğim ya, yollar geri görünüyor diye. Ee, İnşallah gittiğiniz yollarda da sizleri böyle farklı bir e, sürpriz, farklı bir mutluluk bekliyor. Bazılarının böyle bulunduğu yerde yükselmek gibi düşüncesi, beklentisi var. sekizinci ayın içerisinde. Yöneten, hükmeden, vakit kalmamış. Her an her şeyle karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir de gelenlerinizin olduğunu görüyorum. Uzaklardan ya da böyle sizleri hayal kırıklığına uğratıp hayatınızdan çekip gidip gelmesi imkansız gibi görünen kişiler bir anda size dönüp yeniden mutluluk, huzur getirebilir. Yani mucizeyle, büyük mucizelerle karşılaşabilirsiniz. Epeydir yani uzun zamandır aklınızda böyle eliniz kolunuz bağlıydı gibi ama aklınızdaki o planlar e, her ne ise ya da kafanızdaki projeler her ne ise yaşa, e, hayata geçirdiğinizi görüyorum artıkın. Gelecekle alakalı olabilir, işle alakalı olabilir. Ee, İnşallah sonunda da büyük bir başarı sağladığınızı da görüyorum. Onu da söyleyeyim.
Acayip bir enerji, dur durak bilmeyen, böyle bir yıldız gibi parlayabilirsiniz. Bütün sorunlar çözüme kavuşuyor. Özellikle iş hayatınızla alakalı her ne ise o kafanızdaki projeler ya da beklentileriniz, sizin kafanızı karıştıran ee, her ne var ise çözüme kavuşuyor artık. İnşallah özellikle kariyerinizle ilgili durumlarda bütün problemlerden kurtulup hedefinize belki sekizinci dokuzuncu aylarda ulaşacaksınız diyorum arkadaşlar. Sanki e, dediğim gibi bir yükseliş, böyle hiç ummadığınız karşınıza fırsatlar, hani ekstra fırsatlar çıkıp böyle bir de parmakla gösterilmelik olup yine diyorum bütün gözler üzerinize dönebilir arkadaşlar. Şu halinizden kurtuluyorsunuz. Bir anda böyle dediğim gibi ummadığınız yerden para, güç, bir anda yükseliş, yani hedeflerinize, hayallerinize bir anda kavuşabilirsiniz. Bu da yine diyorum emekçi insanlarsınız ve inançlı insanlarsınız. Kurban olduğum Allah da gönlünüze göre verecek. Yani kalbinizin ekmeğini yiyeceksiniz bir nevi diyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İnşallah hakkınızda her şeyin hayırlısını nasip eder kurban olduğum Allah. Yolunuz, bahtınız hep açık olsun. Aklınızdan geçen her ne var ise kurban olduğum Allah'ım hayırlı bir şekilde tez zamanda nasip etsin diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.